Bellona Londra şubelerinin sunduğu Londra Aktüel devam ediyor.
İş yeri sahiplerine büyük maddi kazançlar sağlamak için çalışan Cenap Kaygusuz'la birlikte Londra'nın farklı bölgelerinde restoranları bulunan iş adamı Numan Devrim'in Camden Town'daki mekanına konuk oluyoruz. dört yıldır Kaygusuz'la çalıştıklarını belirten Devrim, tüm faturalarında yüzde kırk tasarruf sağladığını vurguladı.
I'm just a gypsy who gets paid for all the songs that I have played.
Geçtiğimiz haftalarda programımızı takip edenler bilirler. Cenap Kaygusuz'la birlikte işletmelere sağladığı faturalardaki indirimleri konuşmuştuk. Bugün de Camden Town'dayız efendim. Yanımızda da Numan Devrim var. Kendisinin birçok farklı işletmeniz var herhalde, değil mi? Hem Camden Town'da hem de çevrelerinde. Ee, ve Cenap Bey'le de bir süredir çalışıyorsunuz. İsterseniz yaptığınız işlerden önce biraz bahsedelim, sonrasında konuşalım devamını.
Şimdi Camden bölgesinde e, Türk ve e, İtalyan restoranlarım var. Onun dışında yine Highgate, e, West One'da, e, North West One'da e, yine bir Türk restoranımız var. Orası da yine Akdeniz mutfağı ve Türk mutfağı karışımı. E, uzun yıllardır burada yaşıyorum. E, bu gaz, elektrik gibi faturalarla ilgili daha önce çok deneyimlerimiz oldu. Birçok firmayla çalıştık. Fakat e, şu son dört yıldır e, Cenap Bey kardeşimizle tanıştık. E, kendisine bahsettik bizim bu işlerden. E, o da kendi firmasından bahsetti bununla ilgili. Bir çalışma başlattık dört sene önce. E, diyebilirim ki o günden bu yana hiç başka bir yeri de düşünmedim. Hiç aklıma bile gelmedi. Çünkü bir kere çok e, deneyimli ve aynı zamanda e, yaptığı işleri öncelikle hemen bitirme, bitiriyor olması, aradığımız zaman ulaşabilmemiz, e, birçok firmadan bize eskiden şey gelirdi, e, direct debitlerden para çekilirdi. Bunların nasıl olduğunu bile bilemiyorduk tabii zamanla. Fakat e, Cenap Bey bizi bunları anlattı. Neler olabildiğini, sizi telefonla arıyorlar, size bazı e, sorular soruyorlar dükkanla ilgili ve e, daha sonra bunları kullanıyorlar sizin lehinize ve e, para çekme ihtimali de olabiliyor hesaplardan.
Ya bu büyük bir e, şey sektör. E, yani hiç bilemiyorsunuz. Çok güzel konuşuluyorsa telefonda siz zannediyorsunuz ki yani en ucuzunu buldum, en güvenilirini buldum diye ama bir süre sonra bu insanların hiçbiriyle görüşemiyorsunuz. Yani kimle konuştunuz, kimle anlaşma yaptınız belli olmuyor. Fakat Cenap Bey bu işlerde gerçekten e, tavsiye edebileceğim ve e, güvenle çalışabileceğim tek isim diyebilirim. E, faturaların indirimli konusunda e, kesinlikle e, bir önceki firmalara göre benim kendi tahminlerim ve çalışmalarıma göre en az yüzde kırk daha e, ucuza mal ediyoruz. E, bir de takibi oluyor bu işlerin. Yani o çok önemli benim için. Çünkü ben de e, birden fazla yer olduğu için e, bunların kontrol etmesi de çok güç. Sağ olsun bunların hepsini kendisi benim adıma, bizim firmamız adına e, araştırıyor, bakıyor. En güzel e, deal'lere, en güzel e, alınması gereken seçenekleri sunuyor. Yani kendisine yüzde yüz güveniyorum zaten. Bu konulara ben fazla da şey yapmıyorum. O çünkü gerekeni yapıyor. E, bize de bilgilendiriyor yaptığı işleri. E, hangi firmayla çalıştığımızı, ne kadar süre çalışmamız gerektiğini ve bu arada eğer daha iyi bir firma olduğunda da zamanı geldiğinde bize danışarak bu işi çözüyor kendisi.
Evet.
Yani ben son derece kendisinden çok memnunum gerçekten. İyi bir insan aynı zamanda. E, bir de tabii bizim e, Türk oluşu çok önemli.
Aynı dili konuşuyorsunuz efendim.
Aynı dili konuşuyoruz.
Bir de yüzde kırk dediniz. Yüzde kırk da büyük bir rakam aslında değil mi? Hem birçok farklı iş yerinizi hesaba katarsak yılın sonunda büyük bir kazanç aslında.
Ya, ya yılın sonunda nereden baksanız gene bir e, yirmi otuz bin sterlin falan fark ediyor. Tabii tabii kesinlikle.
Bütün faturaları topladığınızda.
Faturaları topladığınızda, bir de o telefonlarda harcadığınız zamanlar, bir de onun peşinden koşuyoruz. Bu firma mıydı, bu muydu, acaba bu bize kaç paraya vermişti, acaba bunu iptal edebilir miyiz? Birçok e, firmayı da arıyorsunuz, e, yani biz sizi arayalım diyorlar falan filan. Yani pek şey olmuyor, e, sıkıntılı oluyor gerçekten. Yani parayı bir kenara koy, bir de bunların peşinden e, devamlı sürekli birisinin e, takip etmesi gerekiyor.
Bu noktada aslında büyük bir avantaj tabii kendisiyle çalışmak. Numan Bey çok güzel şeyler söyledi. Cenap Bey, siz neler ekleyeceksiniz? Biz biraz önce sizinle de konuştuk. Ee, istiyorsanız abicim siz şöyle geçin, ben şöyle size uzatayım mikrofonu.
Aynı şekilde Numan Bey'in söylediği gibi Camden Las, e, Good Fair, İtalyan Bistro and then Highgate e, Bistro Las olmak üzere dört tane restorantını e, biz iki bin on altı iki bin on beşten beri kart ödemeleri, kart paymentlarını, sonra elektrik, gaz, su faturaları ve telefon, internet sistemlerini uğraşıyoruz ve onlarla ilgileniyoruz. Yenilemeleri daha gelmeden biz onları ayrıntılı bir şekilde daha bitmeden süreleri onun için bütün araştırmaları yapıp en uygun fiyatı en doğru bir şekilde zaman harcamadan, kendisine uğraştırmadan bizim ekibimiz, bizim ofisimiz onlarla ilgilenip on adına yapıyor ve tasarrufları, komisyonlarda indirimleri sağlıyoruz.
Evet.
Aslına bakarsanız dedi ki yüzde kırk gibi büyük bir kazanç elde ediyorum yılın sonunda. Bütün iş yerlerini topladığınızda da ciddi rakamlar çıkıyor. Siz bu noktada efendim özellikle buradan bizi izleyen işletme sahiplerine e, ne tavsiye edersiniz? Özellikle sizinle çalıştıklarında yüzde kırk gibi bir indirim sağlayacağınızı taahhüt ediyorsunuz zaten bütün faturalarda. Buradan tavsiyeniz ne olur işletmecilere?
Yani şu, dikkat etsinler. Ee, önceki yıllarda Numan Bey de burada. Bir başka bir firmadan arayıp onu broker agency kendisini o supplier olarak, Empower olarak tanıtıyor ve kendi bilgilerini alıp başka bir supplier'e kontrat yapıyor. Biz bunun önünü engelledik. O gün kendisi bana bilgilendirdi ve ben o şekilde o kontratı kendisine anlattım. Ve biz o hafta gerçekten bir kontrat geldi kendisine postayla. Biz o kontratı kırdık. O, bu, o yapılan sahteciliği engelledik. Ve biz o supplier'ı bilgilendirdikten sonra o şekilde yüzde kırk pahalı gelecek şeyin engelleyip yüzde yirmi de indirim aldık üzerine. Yani aradaki fark düşünün, yüzde kırk pahalı olacakken yüzde yirmi bir de indirim oldu üzerine, yüzde yirmi beş civarında. yüzde altmış civarında oynadı. Bunu engelle, engelleyerek ve takip ederek bu tasarrufları teminatını sağlıyoruz. Ve bir kontrat aynı zamanda out of rate'lere geçmiyor. Kontrat günü bitmeden altı ay ve bir yıl öncesinde biz onu fixleyebiliyoruz, sabitleyebiliyoruz. Çok önemli bunlar. Tasarruf yönünden bizim insanlarımız, Numan Bey çok eğitimli bir insan kendisi. Onun gibi eğitimli bir insanın başına bile gelebiliyorsa ben aklım hayalim almıyor. Diğer bizim küçük iş yerlerimize neler olabiliyor? Bu yani üzerine durması gereken bir nokta. Biz bunun önüne geçiyoruz.
Bununla ilgili e, Cenap Bey'in söylediği gibi e, insan kendi malını fazla met etmez tabii.
Kesinlikle evet.
O da onu ile bana gelin diyemiyor ama ben şunu e, tavsiye ediyorum. E, kendisi güvenilir olduğu gibi sadece bir gaz elektrikten bahsetmiyoruz. Bunun yanında e, kredi kart makineleri, telefon, e, onun yanında e, işte Wi-Fi gibi internet üzerinden bunların da hepsinin kendisi e, bilhassa çok güzel bir ekibi var. Yani ben telefon aradığım zaman e, diyor abi bir saniye diyor, ben hemen diyor onu yanındaki e, kolik arkadaşıma hemen söylüyorum. Arıyor ve size hemen geri arayacağız bununla ilgili diyor. Hemen bir saat içinde bunlar sonuçlanıyor. Şimdi bizim burada Türk veyahut da yabancı işletmeler olabilir. Biz tabii kendisi Türk olduğu için, Türkiye'li olduğu için daha doğrusu e, iletişimimiz daha kolay oluyor. Birbirimizi daha iyi anlıyoruz. E, herkes e, bu işler, bütün işletmelerde bu sorunlar yaşanılıyor. Yani bu ben eminim ki yüzde yüzünde de aynı konular işleniyor. Herkes iyi bir e, bu konularla ilgili çalışan birini arıyordur.
Ben eminim ki bir denedikten sonra da burada kalacaklarını düşünüyorum. Yani kesinlikle başka bir firmaya gideceklerini düşünmüyorum. Kendi şahsi fikrim bu.
Şimdi tabii ki bu süreçte hayat tamamen durmuş diyemeyiz ama yavaşlamış durumda, değil mi? Özellikle bu dönemde sizinle iletişime geçtiklerinde herhalde onlara gereken e, servisi yine sağlıyor olacaksınızdır tahmin ediyorum, değil mi?
Tabii. Şimdi önemli olan şu, e, bizde ofisimize gelmelerine gerek yok. Bizim her şeyimiz elektronik ortamda. Her şey yaptığımız işlemlerin hepsi elektronik kontratlarla devam ettiği için biz onlara İngiltere'nin İskoçya, Galler ya da Northern e, İrlanda kısmı, Kuzey İrlanda kısmında hepsine direkt oradan aradıkları gibi telefonda bütün işlemlerini çözüp onları e-mail ve WhatsApp yöntemiyle aldığımız belgeleri inceleyip araştırmamızı yapıp onlara elektronik olarak gönderdiğimiz şeyleri onayladıktan sonra, telefonda görüşmeden sonra bütün işlemlerini uzaktan halledebiliyoruz. Bu pandeminin önüne geçiyor. Yani onlar sokağa çıkıp da bir şeyi bir ofise gidip bir yere gitmeye gerek kalmadan en iyi şekilde bu sosyal mesafeye uygun olarak şekilde uzaktan işlemlerini hallediyoruz. Bu şekilde de en güvenli ve en sağlam şekilde. En, en önemlisi de bu kontratlarda güvenli olması. Numan Bey'in dediği gibi güvenlik önemli. Çünkü telefonda arayan insanlara herkese güvenemiyorsunuz. Şirketin kendisi olduğunu bilemiyorsunuz. Kendisi olsa bile fiyatın uygun verdiğini bile, bilemiyorsunuz. Pahalı olabiliyor. Biz bunları kesinlikle kullandığımız portallarda güvenli bir şekilde submit ediyoruz. Yani gönderiyoruz. Ve aynı zamanda fiyatı da kesinlikle ve kesinlikle fix yapıyoruz.
Evet.
Sabit.
Harika. Teşekkür ediyoruz biz. Sizin de herhangi bir işletmeniz varsa hem elektrik, gaz, birçok faturada e, bilgi sahibi olmak istiyorsanız Cenap Bey ve ekibine ulaşabilirsiniz. Daha detaylı bilgi alabilirsiniz diyelim efendim. Camden Town'da da bugün hava güzel değil mi Numan Bey? Harika bir gün yaşanıyor.
Bugün çok güzel. Ee, kesinlikle e, yani bugünler İngiltere gibi bir yerde bu tip havalar çok önemli, çok değerli. Biz de tabii fazla bir şey yapamıyoruz. Maalesef gelip dükkanları bir kontrol edip eve döneceğiz. Ee, fazla uzaklaşamıyoruz.
Evet.
Malum e, sıkıntı var.
Evet.
Sosyal mesafeyi koruma amaçlı evde kalmamız gerekiyor ve kalmaya devam edeceğiz.
Harika.
İş yerlerine de genildiği zaman çok fazla bir e, eleman koymuyoruz. En çok iki üç kişinin olduğu bir e, ortamda çalışılıyor. E, arada mesafeler falan da var tabii. Yani onların da dikkat ediyoruz e, sağlıkları için.
Evet.
Ne yapalım? Yani gidip artık bahçemize güneşleneceğiz. Başka yapacak bir şeyimiz yok.
Harika.
Güzel yemekler yiyeceğiz. Hanımla, hanımla az kavga edeceğiz. Ona konsantre olmamız gerekiyor. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük.
Büyük değil mi?
Ya şükürler olsun. Bu işin şakası. <laughs> Güzel.
Ama sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor hakikaten. Yani özellikle yeme içmeye de dikkat etmek gerekiyor değil mi?
Evde yoğurtumu kendim yapıyorum özellikle. Dışarıdan almıyorum. Akşam sütlaç yaptım ama pek beğenmedim. Yani restorancı olarak onun çok daha güzel yapılıyor olması gerekiyor ama biraz aceleye getirdik. Yok, evde güzel hanım yemekler yapıyor. Güzel yemekler yiyoruz. Beraber yapıyoruz. Bazen ben yapıyorum. Çoğu zaman o yapıyor. Beğenmiyor benim yaptığımı. Ondan da memnunum yani. Düşünsene. Çok beğense benim yaptığım yemeği her akşam benim yapmam gerekir. Tabii.
Ama arada güzel bir şeyler yapıyorsunuzdur muhakkak.
Yapıyoruz, yapıyoruz. Karalahana yapıyoruz, muhlama yapıyoruz, mısır ekmeği yapıyoruz, balık yapıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Ben Karadeniz yemekleri, hanım bizim Kıbrıs yemekleri yapıyor. O da harika, süper. Fırın kebapları, makarnalar bambaşka. Görmüyor musun? Göbek yaptık ya. İnşallah bugünlerden sonra daha çok koşturacağız. İşler falan derken yazın sonunu, yaza demeyeyim de yazın sonuna hazırlanırız inşallah. Öyle tahmin ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Tekrar beklerim. Her zaman artık Camden Town'da da bir yeriniz var gibi düşünün. Türk restoranımız burada. Ee, çok güzel yemekleri olan, e, çok güzel ortam olan bir yerimiz var. İnşallah bu pandemi bittikten sonra gelirsiniz ailece, arkadaşlarınızla birlikte. Ee, beklerim muhakkak.